Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videomuzun konusu e, kendi ürettiğimiz altı nokta kelle kesme bıçağı ve e, kemik sıyırma ve deri yüzme bıçağımız. Şimdi öncelikle şeyden başlayalım. E, kelle kesme bıçağı. E, daha önceki yıllarda ürettiğimiz el, el yapımı olan kemik kesme bıçaklarında e, sizlere sunmuştuk ve çok büyük beğeni kazanmıştı. Artık bunun e, plastik saplı olaraktan e, seri imalata geçtik. Bu ürünü sizlere e, sunuyoruz. E, iki buçuk milimetre sırt kalınlığı olan ürün e, ele tam olaraktan oturmaktadır. E, bu bıçağın ana amacı, e, ana tasarlanma amacı, e, şimdi bu şekilde kullanıyoruz. Tamam, bunda problem yok. Ama bu bıçağın ana amacı bu şekilde tek kelleyi keserekten, e, tek çekerekten kelle kesmek için tasarlanmıştır. Tasarlanma amacı bu. on altı santimetre namlu boyu vardır. on altı santimetre namlu boyu. Ondan sonra e, çubuk çelikten imal edilmiştir. E, mükemmel bir bıçak. Tek çekmek için, bakın ana amacı kelleyi tek çekmek için yapılmıştır. Şimdi e, diğer bıçaklarda, diğer bıçaklarda e, bu şekilde olduğu zaman sadece şurası tutar. Sadece şurası tutar. Diğer şurası düzdür. Herhangi bir şey yoktur. Şurada herhangi bir şey yoktur. Bakın burada görüyorsunuz şu şekilde bir kavis var. Avucunuzun içine ergonomik olaraktan avucun içine göre tasarlanmış bir bıçaktır bu. Saptır. Bu şekilde tek çekmek için. Bütün amacı, bütün gayesi kelle keserken tek amaç, tek çekmek, tek çekerekten kelleyi kesmek için imal ettiğimiz bir bıçak. Şimdi diyeceksiniz ki diğer bıçaklarla biz kelleyi kesiyoruz. Bu bıçağa ne gerek var? Şimdi böyle söyleyen arkadaşlara da söyleyeceğimiz şu. Artık dünya branşlaşmaya gidiyor. Siz bir ekip kurarken ekipte diyorsunuz ki işte yüzme için adam lazım, kemik sıyırma için adam lazım, kelle kesme için adam lazım. İşte bu kelle kesme için e, sizin tuttuğunuz ustanın kullanması gereken bıçak. Hafif, hafif, e, her türlü kırılmaya, yani şu sapta bir kırılma meydana geldi, ne bileyim her şey. Bu benim garantimde. Sadece e, bana gönderin, öyle bir problem olmaz, kesinlikle olmaz. E, çünkü e, tutup bu şekilde yere vurmadıktan sonra, çok vursanız da kolay kolay gene de kırılmaz da, vurmadıktan sonra normal şartlarda kesinlikle kırılmaz. Onu söyleyeyim.
E, çünkü yaparken biz bunların hepsini denemelerini yaptık. Ondan sonra size sunuyoruz. on altı santimetre namlu boyu olan kelle kesme bıçağı. Bu sap dizaynı e, benim dizaynım. dört senedir bunu kullanıyoruz. Hatta bunun yüzünden Çinlilerle de papaz olduk. E, patent için başvurduğumuz zaman bizim bıçağımıza benziyor diye e, şu anda şeyiz. E, uluslararası mahkemelerde onlarla uğraşmaktayız. Bu tasarım bana ait olan bir tasarım. Şimdi gelelim kemik sıyırma bıçağına. Kemik sıyırma bıçağı namlu boyu on üç santim. Namlu boyu on üç santim. Bunun da ana amacı, şimdi bu şekilde bastırdığınız zaman diğer bıçaklarda sadece gene şurası tutar. Bizim ürettiğimiz bıçakta şurası, bakın, serçe parmak buraya tam olaraktan oturur. Ayrıyeten avucunuzun içine, avucunuzun durumuna göre bakın, böyle kapattığınız zaman tam olaraktan oturur. Hem üstten hem alttan hem de ortadan. altı tane nokta, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane noktadan avucunuzun içine e, bu bıçak oturur. Kemik sıyırmada bu şekilde kullanmada bundan daha emniyetli şu ana kadar bir bıçak ben görmedim. Görmedim. Yok çünkü böyle bir bıçak yok. En emniyetli bıçak altı noktadan avucunuzun içine kaymasını engelleyen bıçak budur. Ondan sonra e, bu da geleneksel, artık e, herkes yaklaşık bu dizaynda bir bıçak kullanıyor. Bizim de kurban halkası olaraktan e, yüzme için kullandığımız e, bıçak bu. Çünkü e, şimdi bunlarla da yüzme yapılabilir mi? Evet, yapılır. Ama şundan daha farklı. Çünkü diyoruz ya, her şey branşlaşmaya gidiyor. Bunun branşı da bu. Heh, bıçaklarımız size bilenmiş olaraktan gelecek. Ee, bıçaklarımızın çeliğin kalitesinden dolayı e, kaliteli masatlarla süper şekilde uyum sağlar. E, hiçbir problem yaşamazsınız. E, yine ayrıyeten bunlar da yine bizim kurban halkası olaraktan kendi e, masatlarımız. E, bunlar masat atmak için, şu hem bileme hem de masat atmak için şey, e, elmas kaplama masatımız. Yine aynı Balkan masatımız da sizler için mevcut. İstediğiniz ürünü e, kurban halkası nokta com ya da sıfır beş yüz altı beş yüz kırk iki altmış altı yetmiş iki numaradan bana yazaraktan ya da WhatsApp'tan, internetten, telefondan arayaraktan her türlü ulaşabilirsiniz. kurban halkası nokta com benim sitem. Oradan da e, tüm e, yazışmaları yapabiliriz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda e, görüşmek üzere, buluşmak üzere. Ben teşekkür ediyorum.